Hadi ne olur bir şans daha ver ya.
Daha şans mans yok Ebrar, on tane şans verdim sana ya.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yine Ebrar yanımızda ve Ebrar'la birlikte yine para harcıyoruz. Aslına bakarsanız üç gündür farklı videolar yapıyorum. Bir bölümde çark çevirdik, diğer bölümde challenge'lı yaptık. Bu bölümde cezalı kutu açılımı yapıyoruz. Yani üç günde üç farklı içerikte, üçünde de içimden geçiliyor. Ve galiba en çok para bu videoda harcanacak. Çünkü cezalı kutu açılımları en zor olanı ve üç gündür üst üste para harcamak da bana koyuyor. Ve bir günde seksen bin like atmışsınız. Boru değil Ebrar.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir haber vereyim size. Eğer bu videoya yüz bin like gelirse Ebrar'la Asel'i versus attıracağım. Bunu da nasıl yapacağız? Laz ve ben olacağız. İkisine de hesap açacağız ve ikisine de aynı parayı yükleyeceğiz. Hangisi daha çok karakter çıkartırsa o kazanacak. Öyle değişik bir içerik değil mi Ebrar?
Aynen.
Yani yüz bin like atarsanız güzel olur. Şimdi yavaştan olayımıza geçelim. Burada bir çarkımız var. Bu çarkta kaç elmas çekeceğimiz yazıyor. Biri dokuz yüz elli T L, biri yüz doksan T L, biri dört yüz yetmiş T L. Eskiden elmaslar ucuzdu, şu an pahalı. Çok pahalı elmaslar ya. Neyse çeviriyorum.
Bakma ağla.
Ah! dokuz yüz elli elmas çek geldi.
dokuz yüz elli elmas çek.
Evet.
Ağla ağla.
Ne ağla diyorsun ya? Kafayı mı yedin? En azından iki bin elmas gelmedi de dok Gerçi dört yüz yetmiş T L çok ya. Cidden çok. Gerçekten çok. dört yüz yetmiş T L gelelim buradan. Çekiyorum abi. İnşallah bu yeter bu bölüme. dört yüz yetmiş T L çünkü boru değil Ebrar. Abi içim gitti biliyor musun?
Evet.
Eskiden bu üç yüz elli T L'ydi. yüz yirmi T L fazladan verdik. Şimdi bugünkü olayımızı anlatayım sana Ebrar. Şimdi şu kutulardan bir karakter çıkarsa buradan iki yüz kırk dokuzluk yani Brawl Pass'i altı kademe açarak başlıyoruz. Eğer çıkmazsa yüz altmış dokuz açarak başlıyoruz ve her karakter çıktığında on kademe ilerliyorum. on kademe.
Çok güzel.
Tabi ilerledikçe yedi kademeye düşüyor. Onlara ileriden anlatırım arkadaşlar. Şunları bir açalım. Bunlardan çıkarsa iki yüz kırk dokuzlu açacağız. Çıkmazsa da diğer ikini açacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet bakalım, iki tane kutu kaldı, çıkmadı.
Haydi çıksın çıksın.
Çıkmadı. Evet.
Ya.
Şimdi yüz altmış dokuz buna veriyorum. Ve buradan eğer ki karakter çıkmazsa beş adım ilerliyoruz. Çıkarsa on adım ilerliyoruz Ebrar. Daryl'ı alalım. Evet, mega kutudan bakalım çıkıyor mu?
Çık.
Çıkmadı.
Öf.
Evet, buradan bir şey zaten çıkmıyor. Bakalım çıkmıyor. beş adım ilerleyeceğiz Ebrar. Sonra üç adıma düşecek. Sonra iki adım, sonra bir adım, sonra daha açmıyoruz. Eğer bu bölüm böyle bitiyor. Vallahi kısa video oluyor. iki, üç, beş. Buradan çıkmazsa üç adım açıyoruz. Sonra çıkmazsa üç adımdan da bir adım açıyoruz. Sonra bitiyor video. Sonra sadece maç atıyoruz. E buradan çıkıyor mu? Çıkmadı. Ha bu arada arkadaşlar bu akşam saat sekizde Ebrar'la canlı yayındayız ve canlı yayınımıza hepinizi bekliyoruz. Ebrar'a kulüp açacağız bu hesabına ve sizlerle de maçlar yapacağız. Bakalım nasıl bir yayın olacak. Ebrar'la yaptığımız ilk yayın on üç bin izlenmişti. Rekor kırmıştı. Bu yayından öyle bir beklentim yok. O kadar izlenmiyorsun artık sen.
Evet maalesef.
Kimse, kimse seni izlemiyor artık o kadar. Neyse çok önemli değil, hızlı bir şekilde biz açmaya devam edelim. Bu arada Ebrar bir mevzuyu koysana.
Tamam.
Ağzım kurudu.
Ama belki yayın izlenir abi.
İzlenmez. O kadar da değil Ebrar. O kadar da ünlü değilsin artık.
Ya izlenirse? Ben arkadaş.
Bak bu yayın yedi bin izlensin. Ben adam değilim.
Arkadaşlar adam değil olacak abim. yedi bin izlenirse bana oyuncak alacak mısın?
Alacağım lan. Ne, ne istiyorsan alacağım. Tamam neyse biz devam edelim.
Tamam.
Saat sekizde hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bunlardan da. Bundan bir şey çıkmadı Ebrar. Bayağı bir şanslısın bugün söyleyeyim.
Evet. Ama cezalı kutu açımı böyle değildi.
Nasıl yapıyorduk biz? Gerçi doğru, biz cezalı kutu açılımı şey yapmadık hiç ya. Böyle o tarz. Neyse üç adım daha açıyorum Ebrar. Tamam cezalı kutu açılımı gibi yapmadık ama bunlardan çıkmazsa bitiyor gibi bir şey oluyor Ebrar. Sonra iki adım, sonra bir adıma düşüyoruz. Hızlı bir şekilde onları yapalım. Sonra dediğin şeyi yapacağız. Cezalı kutu açılımı gibi olanı yapacağız. iki Ebrar. Bundan sonra çıkmazsa bir adıma düşüyor. Çıkarsa on adıma çıkıyor. Evet. Biraz cezalı kutu açılımı gibi olmadı ama evet çıkmadı.
Ya.
Bitti. Hiçbir şey yapamadın Ebrar. Bu bölüm, bu bölüm hiçbir şey yapamadın.
Öf.
<laughs> Ben bugün çok şanslıyım ya. Neyse bak sana son bir şans veriyorum Ebrar. Ben buradan on adım ilerliyorum. Çünkü cezalı kutu açılımı gibi olmadı. Ben değişik bir şey düşünüyordum ama cezalı kutu açılımı gibi olmadığı için. Şimdi karakter çıkarsa sen bana buradan bir ceza veriyorsun. Ben on adım daha ilerliyorum son kez.
Tamam.
Çünkü sana hiçbir şey olmadı bu bölüm. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Tamam bunlardan da çıkmazsa Ebrar gerçekten de ceza vermeyi bugün hak etmedi. Ezan okunuyor. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan da bir şey çıkmadı ve bakalım bu mega kutudan da Ebrar... Oha!
Yok artık ama ya.
Şunlardan da çıkmazsa Ebrar bitiyoruz.
Ver ben de açayım ya.
Al.
Benim elim uğurludur.
Aç bakayım çıkmazsa. Evet çıkmıyor Ebrar.
Of, çıkmıyor ya of.
Evet çıkmıyor. Devam. Son. Ebrar.
Haydi bismillah.
Bundan da çıkmadı. Evet hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten de Supercell enteresan. altı yüz elmas harcadık ve hiçbir şey çıkmadı. Ebrar'a daha şans vermiyorum. Normal maç yapacağız. Colt alıyorum ve buradan hesaplaşma giriyorum.
Hadi ne olur bir şans daha ver ya.
Daha şans mans yok Ebrar. on tane şans verdim sana ya. Tamam.
Bir tane.
Bir tane daha şans veriyorum ama çok küçük bir şans. Ben eğer ki burada dur şunları öldüreyim bir saniye. Düşüneyim bir düşüneyim şans ne, ne vereyim sana ki?
Ver bir şans ya hadi.
Tamam. Bir mega kutu açacağım.
Tamam.
Bir mega kutu sadece. Bir mega kutudan da çıkartırsan şey yapabiliriz sana. Neydi onun adı? Ceza verebilirsin bir tane.
Tamam.
Bir tane ama. Aa, şunları öldüreyim bari. Oo, yeah. Bir mega kutu daha açacağım arkadaşlar. O zaman ben öldüreyim kendimi ya. Gerçi bunlar öldüremiyor ki beni. Gel lan. Bunlar ne böyle ya? Bot lan bunlar. Tamam bir şans Ebrar.
Tamam hadi.
Geliyorum. Basıyorum buradan seksen elmas.
Al.
Bak bence iki tane de açsak çıkmayacak Ebrar. Hiç gerek yok.
Aç hadi bir aç.
İki tane de açsak çıkmayacak söyleyeyim sana.
Ben hatta bir tane daha açıyorum sana.
Tamam.
Bence çıkmayacak. Çıkacak olsa ben anlardım. Bak.
Çıksın ya.
<laughs> Sen bugün çok kötüsün Ebrar ya.
Of.
Al oğlum, bu arada ben de şu an bir irite oldum. Bu nedir ya? Hiçbir şey çıkmıyor ha. Bir tane daha basıyorum. <laughs> Ebrar!
Allah'ım yarabbim.
Sen bugün dünyanın en şanssız kızı olabilirsin. Al bir tane daha bastım.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar ciddi söylüyorum. otuz elmas kaldı. Ee, yani şunu düşündüm. Bugün cidden oyunda bir sıkıntı var. otuz elması buradan da verebilirim. Yine bir şey çıkmayacak gördüğünüz gibi.
Oyuna bir şey olmuş. Gerçekten bir şey olmuş.
Ulan harbiden ha. Hiçbir şey çıkmıyor bugün. Şunu bastım. <laughs> Ebrar bayağı kötü bugün ha.
Allah'ım yarabbim.
Ulan dur şuradan bir on sekiz T L daha çekip bir otuz taşlık şey daha açacağım. on sekiz T L daha çekiyorum. Bir otuz taş daha açacağım. Oradaki mega kutuyu açacağım. Ondan da çıkmazsa bugün bir gerçekten bir lanet var oyunda diyeceğim ya. Arkadaşlar bin yüz elmas harcayıp bir karakter çıkartamamak çok saçma bir şey. Ya anca Raf'ı alabiliriz. Raf! Yeni karakter al. Vallahi artık bir karakterin oldu ama bunu da parayla aldık yani. Hiçbir şey çıkmadı sana. Aa, bunu da açıyoruz. Bravo Ebrar. Bravo.
Ben gidiyorum.
Sen git bence ya.
Bence de.
Akşam saat sekizde canlı yayındayız ama onu unutma. Saat sekizde canlı yayındayız. Ve bugün arkadaşlar gerçekten en kötü günümüzdü sanırsam. Hiçbir şey çıkartamam ama rekorunu kırdın Ebrar. Tebrik ediyorum. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu videomu izlemediyseniz izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.